Sırada yılın en başarılı arabesk fantezi yorumcusu ödülü var. Asiye Palu alkışlarla sahneye geliyor.
Asiye Hanım geliyor. Bize bir sürpriz yapar mı? Bir şarkı söyler mi?
Yapar. Bence bir şarkı dinleriz. Bence bir şarkı dinleriz.
Asiye Hanım'ı alkışlıyoruz.
Hoş geldiniz Asiye Hanım.
Asiye Hanım hoş geldiniz.
Hemen mikrofonu bir uzatalım.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle kırmızı halılar görmek çok keyifli tabii ki. Kırmızı çok yakışmış, çok asil durmuş.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok hoşsunuz.
Çok teşekkür ederim. Valla ben Avrupa turnesini bölerek geldim. Çünkü benim için e, bu ödül çok önemli. Çünkü e, sizlerin tabii ki görmediğiniz çok büyük bir emek oluyor. Harun Bey, çok teşekkür ederim. Yapımcım Harun Akbulut. Ahmet Selçuk İlkan şarkısı Ben Ne İnsanlar Gördüm. Yıllardır sahne yapıyoruz. Hadi taçlandıralım dedik.
Oo güzel.
Evet, yeni bir şarkıya hazırlanıyoruz bu arada. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Sevgili Yusuf yönetmenim burada. İnşallah nice güzel işlere imza atacağız. Aslan Yapım'a çok teşekkür ediyorum.
Ben ne insanlar gördüm.
Evet,
Hadi dinleyelim.
Dinleyelim o zaman.
dinleyelim mi?
Çok teşekkürler. Ben hayat yumağını sustum sabırla ördüm.
Ay, size teşekkür.
Oysa kısa ömrümde ben ne insanlar gördüm. Gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni. Bir yandan da her yeri cennet sayanlar gördüm. Gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni. Bir yandan da her yeri cennet sayanlar gördüm. İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz, şerefini şerefsiz benle satanlar gördüm. İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz, Şerefini şerefsiz ben ne satanlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz, gönlü aç, ben ne yamyamlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz, gönlü aç, ben ne yamyamlar gördüm. Hayat bir çark dişinde, herkes umut peşinde. İhtiras ateşinde, ben ne yananlar gördüm. Oh çekilmez yaraya, kurşun düşmüş araya. Tanrı diye paraya, ben ne tapanlar gördüm. Oh çekilmez yaraya, kurşun düşmüş araya. Tanrı diye paraya, ben ne tapanlar gördüm. İsyanlarım sahipsiz, acılarım tarifsiz. Şerefini şerefsiz ben ne satanlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz, gönlü aç, ben ne yamyamlar gördüm. Gördüm sevgiye muhtaç, gördüm şefkate muhtaç. Gözü doymaz, gönlü aç, ben ne yamyamlar gördüm.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Yılın en başarılı arabesk, arabesk fantezi yorumcusu Asiye Palu yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutlu hissediyorum kendimi. Çok özel hissediyorum. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında almak apayrı özel benim için. Ee, kadın olarak çok önemli bir duygu. E bir de tabii ki emek veriyoruz. Biliyorsunuz sahnenin arkası çok önemli. Çok emek var orada. Şarkılarımız tabii böyle beğenilip ödül aldığı zaman bizler de duygulanıyoruz. Çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Organizasyonumuz hakkında düşünceleriniz nedir?
Çok keyifli. Bir kere e, e, her şey organizasyonda bir aksama yok. Bu çok önemli bir şey. Her şey çok keyifli. Her şey su gibi akıyor. Evet. E, keyifliyim. E, tabii ki Ahmet Bey'le birlikte gelmek, Harun Bey'le. Çok güzel dostlar. E, burada tabii ki uzun zamandır görmediğimiz dostlarla bir araya gelmek. Bunlar tabii ki e, bu akşamın da özel e, güzellikleri.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.